Evet. Ben markete gittim geldim de arkadaşlar. Tat mayonez ketçap bitmişti benim. Ondan iki tane aldım. İndirimdeydi Migros'ta. Migros'ta taze yeşillik bulabildim sonunda. Yani taze sayılır. Öyle kıvırcık marul aldım. Bir demet de maydanoz aldım. Bu maydanozu yeni çıkarıyorlardı. Bunu da suya koyarsam daha çok canlanacak. Bakkala uğradım. Bakkaldan da kaşar aldım. Bitmişti kahvaltılıklarım, pek kalmamıştı. <clears throat> Peynirim yoktu. Kaşar yiyordum markete gitmediğim için. Ee, bir de sütaş süzme peynir aldım. Sütaş yoğurt aldım. Yoğurdum da yoktu yine. Evet, öyle hemen bir gidip geldim. Bunları hallettim. Başka ne yaptım? O verilecek şeyleri dün elediklerimi onlara götürdüm. Verdim. Öyle. Evet, marketten gidip geldim. Dediğim gibi tekrar üzerimi değiştirdim. Bir duş aldım. Kendime bir kahve yaptım. Bir şeyler atıştırdım. Dudağıma biraz dudak koruyucu sürdüm. Çatlıyor dudaklarım. Ramazan'da daha kötü çatlar. Çok kötü çatlıyor. Kanıyor hatta benim böyle. Yani fena halde oluyor. İnşallah akşamlara yine vazelin süreceğim. Gündüz de böyle dudak koruyucu ile korumaya çalışıyorum. Dışarı ayaz, kar yağmadı. Yakın bölgelere yağmış. Nevşehir, Ankara, işte Yozgat. Ee, oralara bayağı yoğun yağış olmuş ama bize hala gelmedi. Kuru ayazı, kuru soğuğu da bize geliyor. Aksaray'ın kaderi bu yani. Şimdi hem kahvemi yudumlayıp hem de e, yıkanan bulaşıklarım var. Biraz onları yerleştirmek istiyorum açıkçası. Biraz videoma baktım işte. Ee, video düzenledim. Videomu izledim. Kendi videomu falan. Hemen soğumuş. Üzerime hemen giyip e, giyinir, giyinene kadar yani e, soğumuş. Şöyle yapalım. Bir taraftan da yerleştireyim. E, kızartma yaptığım için tavamı iyice şey oldu. Kenarları e, yağlanmış. Yağ da böyle yağ, yanınca bir değişik hal oluyor ya. Biraz ovaladım onu, çitiledim. Başörtümü tam bağlamadım. Bağlayacağım. Çıkarken. Bu kupam şey olduğu için genelde bununla içiyorum. Hem büyük olduğu için ama bununla yaptım bu sefer. O kirli olduğu zaman. Bulaşık makinesi de yani bir üç gündür falan ancak doldu. Evet, tek başına olunca fazla dolmuyor. Böyle bir taraftan da çıkarayım. Bu kavanoz annemin şey sos vermişti. Kırmızı şey domatesli sos. Ona vereceğim bunu.
Biraz susamlı çubukla falan çayla atıştırdım böyle. Ay, tatlı krizim vardı ama çikolata yiyecektim. Geri kendimi nedense frenledim yani. Bayağı bir tuttum. Sonra bir kahve yapayım dedim. Kahve aklıma geldi. Bu tuzluğumu yıkamıştım. Küçük kapağı kaşıklıkta olmalı yani. Küçük oluyor sofrada, hemen atıyorsun. Az az döküldüğü için hani fazla bir şey e, dökülmüyor. İyi oluyor. E, tencere dolabımı hala düzenleyemedim. Silemedim, temizleyemedim. İşte o verilecekleri verdim bugün dediğim gibi. İşte ne kadar fırsat bulabilirsem bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şöyle alalım. Bunlarla da çay içmesi çok güzel oluyor. Hem çok büyük değil aşırı. Hem çok küçük değil. Hem ağzının e, genişliği ideal. Seviyorum. Bak şunlara koyduğun zaman çay kahve soğuyor. Genelde bazen su içiyorum. Meşrubat içiyorum bunlar. Bunlarla artık yani. Bazen de e, şey yapıyorum. Kek yapıyorum fincanda. Hmm, cheesecake şey. Hmm, cheesecake diyorum ya. Adını getiremedim. Ne? İşte içi e, kıvamlı, sıvı kıvamlı kek oluyor ya. Söyleyemedim şu an, kafamda karışık, orada burada şu an kafamda. Hem video çekmeye çalışıyorum size <laughs> hem de aklımda bin bir türlü şey var. Bardak dolabım da bayağı beni zorluyor yani. Öyle biraz videolar izledim. Vloglar izledim. Derken kaşıklarımı yerleştiremişsin. Kıvırcık marul aldım ya, artık salata alırım. Aa, dardanelton almadım. Dardanelton almam lazım salata yapmam için. Onlar salatayı soruyorum. Sulu şey, e, su şişesinin kapağını buraya atmışım. O da böyle durmuş, ters durmuş. İçine su dolmuş şu anda. Ayağıma damladı yani suyu resmen. E, küçük tuzluğun şeyi de burada. Görünüyor mu? Bilmem ama. Evet. Bunu böyle dökelim.
Bunun da kulpları değişmesi lazım dediğim gibi. Annemin orada birisi yapıyor böyle tencere kulplarını falan da. Şey kaliteli, Korkmaz'ın tencere şey tavası da. Ee, kızartma yapınca da bayağı hemen zedeleniyor sanki. E, yıpranıyor yani. Zedeleniyor dedim. Hem kenarları hem kenar kulpları hem de içi. Çok yağlı için sanki. Kızartma tenceremi yıkamıştım zaten. Tavada yaptığım için bu tava da bayağı yağlandı yani. Kenarlarını falan sargıçla oldum. Ketçap mayonezin bir tanesini açtım, dolaba attım. Birini de yedekledim. Dursun. Malum çok bitiyor, kullanıyoruz biz. Ben e, mayonez, oğlum hem mayonez hem ketçap seviyor. Bundan da çok memnunum. İki tane küçüğüm var zaten. İkisi de bana yetiyor şimdilik. Tencerelerim var da daha kutuda birazını çıkartmadığım, kullanmadığım tencerelerim var. Takımın devamı yani, aldığım takımın. Takımı almıştım. Ay. Bu da oynuyor, çıkıyor, sinir ediyor beni ya. Neyse. Bir dahaki çıkanlara elimde yıkama koymayacağım. Tamam. Şöyle koyalım. Burada biraz karıştı da bir silinecek, düzenlenecek yani. Öyle. Hiçbir şey daha var. Onları da koyduğum zaman bitiyor. El, gerisi elde yıkanacak. Bulaşıkla, bulaşıklar kalıyor yani. Kupa. Şu tek bardak kalan yirmi yıllık yani. İnanamazsınız. yirmi, yirmi beş deyin. <laughs> Var ya. Plastik yerim hem henüz dağılmadı öyle çok. Şimdilik iyi. Şöyle iyi gözüküyor. Bu şeyi de denedim arkadaşlar. Aparat o şeye olmuyor. Ee, narince sıkacağıma olmadı. Maalesef. Almıştım ama. Öyle.
Bir soda içmek istiyorum da. Bu arada kargom, kargom geldi. Onu bir açacağız. Şampuan almıştım oğluma. üç dört tane. üç buçuk tane mi ne oluyor? Yani e, üç tane tam. Bir de yarım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Pipet getireyim de cam pipet. Dişlerimi fırçaladım. Hem de dişlerime koyu renk vermesin bu. Şeyli ya, Kızılay'ın karadut frenk üzümü özlü. Ondan yaptım kendime. Burada beni de görün. Tekrardan başka bir günden e, video açıyorum size. Ertesi günden yani. Hemen buna bakalım. Çok seviyorum bunu. Bayılıyorum. Kargom geldi tam. Tam olarak da yani bekletmedi. Bakkala falan bırakıyor ya. Almaya çok sinir oluyorum orada. İstemiyorum yani de işte mecburen evde olmadığımız zaman. İyice de paketlemişler bunu. Şöyle bakar mısınız? Mıncık mıncık yastık gibi olmuş. Yani kafanızı koyup yatsanız gerçekten hiçbir şey olmaz. Çünkü bunun patlama, çatlama şeyleri olabilir. Biraz ek-, eksik listesi yaptım. Ee, buraya kağıda eksik listemi yapmıştım. Birazını aldım. Yani aldıklarımın üzerlerini çizdim. Sonra diğer alışverişlerimi de yaparım başka gün. İnşallah Ramazan'dan önce bir sürü yapacağım şeyler var da bakalım. Şöyle bakın dedim ya, üç buçuk gibi. <laughs> Bunu kastediyordum, şu küçüğü kastediyordum. Giderken götürmedi şampuan. Ee, çamaşır deterjanım falan da var dedi. Onu da götürmedi. Bakın ağzını falan iyice bantlamışlar böyle şey olmasın diye, açılmasın diye. Güzel. Pratik. Böyle. Bunlar da yine bantlı. Açmayalım daha fazla. Şöyle bir sürü de çöp çıktı tabii. Bundan önce de kahve ve çikolatamı yedim. Şurada duran e, bulaşıklarımı bir kaldıralım. Şu tutacağımı bile yıkadım. Tozlanıyor şuraları, araları. Bunlardan çok fazla ama şu ışığı da bir yakayım. Dışarısı bizim kuru ayaz. Aksaray'ı bilenler, Anadolu'yu bilenler bilir. Her bölgeye yağmış, neredeyse on dört ilde okullar tatil ama bizim burada kar yok şu an. Ve ayazı bizde. Nevşehir, Yozgat, Ankara her yere kar yağdı. Tavalarımı da kaldıralım yerine. Hatta sizinle birlikte kaldıralım.
Ya bunlara tam bir yer açamadım. Hani şey almıştım ya, siz görmüştünüz. Şu şey var ya, e, plastik kapaklarım. Bunlara bir yer bulamadım, ayarlayamadım. Şu tencere dolabımı düzenlersem belki oradan da yine bir elemeler yaparsam. E, kumandam bile burada duruyor. Cezvelerin bir takımı da burada. Burası bayağı karıştı. İşte elime geçeni buraya atıyorum şu anlık ama bakalım buraya da bir düzen bir elime getireceğim. Yaparsam size de çekerim. Bunu da yani buraya böyle üstüne koyuyorum da aslında şu cezvelerin arkasını böyle sığıştırabilirsem şöyle daha güzel olur. Elimin altında olmayınca da alıp kullanmıyorum. İşte aldım da hevesliyorum. Alıyorum ama kullanım aracına amacına gelince yok yani. Zaten çok evde de olamıyorum. O yüzden de galiba öyle oluyor. Bir de makinem çamaşır yıkıyorum. Bir makine daha yine böyle açık renkliler gibi. Odalar karar, karargın kasvetli ve çamaşır makinem de bitmiş. Ayrıca buraya gelince gördüm. Çünkü ötmüyor artık biliyorsunuz. Çalışıyor ama ötmüyor. Öyle. Bunlar da şöyle şimdilik burada dursun. Şu oda kokusu almıştım. Ee, şey pudra ferahlığı çok güzel. Çok kalıcı değil sanki ama e, hani ebebekteki koku var ya, bu o. Onu nereden bulacağımı bilmiyordum. Şu duş jelimi de kullanmaya başlamadım. Diğeri bitsin de Nivea. Nivea'dan çok memnunum bu arada. Çok güzeldi. Bu yarım da şu alta koyalım. Altta bir yerlere. Daha bir tane de oğluma yine duş jeli vardı. Onu götürmedim var diye. Öyle. Orası da yine ufaktan bir dağılmış. Makinem bire geliyor. Ama onu benim kapatmam gerekiyor işte gördüğünüz gibi. Böyle açık renkleri yıkamıştım. Bunları da bir sepete alayım. Dakikası dolunca çalacak o. Şu sepetimi alacağım yine. Hala oradan süpürgemi kaldırmadım. Süpürgemi oradan almam gerekiyor artık da. Ay. Gerek gerek gerek. Her şey gerek ama hepsini erteliyorum. Bazen zorunda oluyorum. Bazen canım istemiyor. Bazen vaktim olmuyor. Derken sanki ama bu fincanın içi tam çıkmamış arkadaşlar. Elimde yıkadım ya, kurumuş. Aslında süngeri de içine tamamen e, indirdim aşağıya doğru ama beklediği için herhalde şey olmamış, tam yıkanmamış. Onu tekrar yıkayacağım. Oluyor bazen. Makineden çıktığı zaman da mesela böyle şeyler olabiliyor. Çıkmadan önce de makine elde yıkadığınız zaman da böyle şeyler olabiliyor. Bunu da saklayacak değilim yani, çıkmamış. Onu bir daha yıkayacağız. Olur böyle hatalar yani. <laughs> Değil mi? Kardeşim de annemin evinde bir şeyler eliyor galiba. Bana atıyor resmi. Şu sana lazım olur mu? Bu sana <laughs> lazım olur. Çünkü ona ele demiştim. Annemin evinde de çok şey ele, elenecek çok şey vardı. İşte kalabalıktan, işten güçten, bebeklerden fırsat olmamıştı. O da şu an bana resimler atıyor öyle. Evet. Da çok iyi oluyor ama bunun da bir temizlenmesi lazım. İkisini de bir ayrıca temizlemem gerekiyor. Dezenfekte etmem gerekiyor daha doğrusu. Dezenfekte işlemi yapmam gerekiyor.
O bulaşık matlarım için. Makine bitmiştir. Alalım yerine. Ramazan hazırlığı yapıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz yapıyorsanız? Yiyecek, içecek, hamur işi yapıyor musunuz? Yapıyorsanız neler yapıyorsunuz? Ben şu anda yapamıyorum bir şey ama işte o son yaklaşa, yaklaştığında birkaç gün onları yapabilirim yani onlarla haşır neşir olabilirim. Şu anlık vaktim yok. Evet. Ramazan hazırlığı güzel ve heyecanlı olur. Yani işte o da nasip. O zamana gelecek miyiz? Şu sosun çok azıcık bir şey kaldı ama kabını yıkamadım. Çok az da olsa orayı, <laughs> orayı yiyeceğim. O yenilecek yani. Bitiyor. İki tane biber e, şeyim var. E, biber e, turşu gibi yaptım. Yağlı, sirkeli yaptım. E, iki tane ondan var. Başka da bitiyor yani. Çok yedim. Herhalde hepsini ben yedim. Oğlum falan da yedi biraz ama. Öyle, siz nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bana yazarsanız sevinirim. Bana destek olun. Beni destekleyin. Yeni aboneler bulun bana. Abone edin arkadaşlarınızı. Annenizi, babanızı, neyse. Ee, onları da abone ederseniz sevinirim yani. Hadi çamaşırları çıkaralım. Şimdi hızlı bir dönüşle. Evet. Böyle dediğim gibi açık renkliler vardı. Kalı kışlık olunca makinede hemen doluyor. Şeyden almıştım. Japon pazarından almıştım. Bakar mısınız? Çok yünlü. Tüylü, çok sıcak. Bunları bu sene elerim herhalde. Bu bir eşya elememde elerim. Muhtemelen bu Ramazan'da falan yapabilirim. Bunu giysilerimi yavaş yavaş ufaktan eleyebilirim. Çünkü hani vaktim daha çok olur. Yemek, içmekle çok uğraşmayacağımız için. E, pijamalarımdan falan eleme yapacağım. Giysilerimden. Aklımda var birkaç tane. Biraz bir şeyler var yani. Evet. Çekerim size de onları. Ben böyle eşya eleme videolarını falan çok seviyorum dediğim gibi. Bitenler, gidenler, eşya eleme falan filan. Seviyorum onları. Bir şey de yaptıramam, priz miriz uğraşamam. İnşallah nereye taşınırsam, nereye gidersem ee, inşallah öyle o evde yaparım. Alırım yani. Hani şeysi yok. Acelesi yok benim. Şöyle küçük çamaşırları da buraya asalım hemen. Evet. Bu işimiz de mis gibi olduk.
Yastıklarım da yerini aldı, kırlentlerim tertemiz. Koltuğu yine bir şöyle aslında e, bir geçsem olur. Şu oturma kısımları hemen bir böyle renkleri dönüyor. Ben o zaman sevmiyorum yani. Renkleri döndüğü zaman. Buraların tozlarını almıştık zaten sizinle. Her yerde bir telefon tutacağım benim. Öyle arkadaşlarım. Derleme toplama bitmez. Biraz ütü yaptım da. Şu şallarımı, eşarplarımı falan da ütüledim. Şimdi hemen buranın e, yavaşça e, tozunu alacağım. Yerleri sileceğim. Şu montumu da alayım buradan. Bunu giyeceğim. Çok iyi oldu bu. Bütün kışın kurtarıcı parçam yani. Takarım. Buraya ayırayım onları. Evet, süpürme işlemi de bitti. Ee, bu videom da buraya kadar olsun. Başka bir vlogda, başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.